Gördüğümüz üzere Entombed Valley'de kuzeyde rakip e, Litvanyalı oyuncu kYem olacak. İlk maçında galibi. Spartacus bu defa e, güney kanadında olacak. Kırmızı Terran olacak. Kırmızı Terran olarak. Entombed Valley aslında Spartacus'un oyun tarzına yatkın bir harita. E, en azından ikinci ve üçüncü üstleri şu kay- kayaları ki Terranlar rahatlıkla kıracaktır. Kırdıktan sonra üç base'i rahatlıkla işletebileceği bir harita ama kYem'in tacizleri Spartacus'un kendi makro oyununu oturtmasını engellemişti bir önceki oyunda. Şimdi bakalım bu gerekli önlemleri alıp şey olarak e, evet, ilginç bir dil Lit- artık Litvanyalılar ne konuşuyor bilmiyorum ama bir anda güldüm, kusura bakmayın. E, önlemlerini alıp alıştığımız makro oyununu oturtabilme, oturtabilecek mi? Hep beraber göreceğiz. Rampalar yine supply depolarla tıkanmaya başlandı. Yalnız ilginç, kYem'in ilginç tercihi bunu e, supply deposunu rampaya değil mineral hattının gerisine yapmış olması. Haliyle insanın kafasında soru işaretleri uyandırıyor. Neden burayı tıkamayı tercih etmedi? Mutlaka tıkayacaktır sonuçta ama e, en azından işte marin, marinlerini zaten daha inşa bitmeden gördüğünüz üzere waypoint'i ayarladı bile ve Scout S C V'sini yolladı. İki tarafta direkt sol kanada gönderdiler. Biraz uğraşacaklar bulmak için ana üslerini. Bakıyorum herhangi sıra dışı bir durum var mı? Spartacus yine gazını rakibine göre önce al- almaya başladı. Income'larda da bu ufak bir farklılık oluşturuyor. kYem'in mineralde seksen yüz aralığında üstün olduğunu görüyoruz ama tabii Spartacus'te aynı şekilde gazda yüze sıfır gibi bir avantaj sağlıyor. Orbital olarak yine kYem birkaç saniye, yani oyun içiyle şöyle bakıyorum ben. Oyun içi yirmi saniye, gerçekte bu herhalde on iki on üç saniye civarına geliyor. Çok küçük bir üstünlüğü var. Bu arada Spartacus rampayı tamamen kapattığı için e, kYem'in herhangi bir scout şansı olmayacaktır eğer dalgınlığına gelmezse ama kYem süratle de burada expansion almaya başladı. Biraz oyun tarzı olarak Spartacus'u andırıyor aslında, birbirine yakın oynuyorlar taktik olarak. Herhangi bir garip all-in ya da e, ne bileyim bir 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 hani cheese demek istemiyorum ama agresif açılışlar göstermiyor iki tarafta. Gayet makro tarzı açılıp oynuyorlar. Bu arada kYem'in henüz gaz almadığını görür. Spartacus'te bayağı bir gaz birikmiş olması lazımdı. Evet, reaktöre harcadı zaten biriken parayı. Şimdi Barracks'tan reaktör mar- marinleri, özür dilerim, Hellion'ları çıkaracak Factory'yi de değiştirip. Bu arada rampada iki adet marin görüyoruz zaten.
Olası bir scout girişimi durdurmak için ama arkada iki barracks daha üretimde, toplamda bu arada iki gazını birden alıyor. Toplamda üç barracks'a çıkacak rakip. Spartacus'e bakıyorum ben. Ee, onun için standart bir, bir factory, bir e, barracks görüyoruz ve o da hemen zaten reaktör Hellion'ları çıkarmak için şu anda reaktöre oturdu. Oturttu factory'sini. Burada rampa nispeten daha geniş. En azından Hellion'ların hareket alanı daha fazla olacaktır. Olası bir içeri sokma girişiminde bulunursa Spartacus. Diğer taraftan tek gaz çalıştırmaya devam ediyor. Geçen oyuna neredeyse birebir aynı açılışlarını görüyoruz iki tarafta da. Bir tek kYem bu defa Command Center'ını içeride değil de direkt dışarıda inşa etmeyi tercih etti Spartacus gibi. Şu anda iki Hellion dört Marine'le karşılaşacak. Bakalım ne kadar mikrolayabilir. Olabildiğince zarar verip geri çekiyor Spartacus, görüyorsunuz arkadaşlar. Ki bu Marine'leri şimdilik püskürtmeye yetti. Medevac desteği olmadan ilerleyemeyeceğinin farkında. Spartacus en azından bunları geri dönüp tamir edebilir ki şu anda da zaten yaptığı şey tam olarak bu. Diğer tarafta supply depot görüyorum. Bunker tabii ki. Hellion tehdidini gördüğü zaman vermesi gereken en doğal reaksiyonu, tepkiyi veriyor. Ünite sayısında işçi olarak yirmi altıya yirmi üç artı üçlük kYem lehine bir üstünlük var. Bu income'a da tabii yansıyacaktır. Bakıyorum income'a. Evet, income'da bin, şey, yüz civarı bir avantajı var. Gaz olarak da bir yüz avantaj var. Çünkü iki gazı daha önceden kullanmaya başladı. Spartacus biraz daha geç hamle yaptı ve üç dördü de almaya başladı kYem. Bu arada Spartacus'ün beş Hellion'ı tamir de olarak girmeye çalıştı ama çok fazla marine var. Daha da e, sıkıntılı olan şu gördüğünüz bunker rampadaki. Biliyorsunuz marinler e, binalara, zırhlı ünite ve binalara deyim yerinde ise hiçbir şey yapamıyor. Belki de bir S C V ile eşdeğerdir yani verdiği zarar. Haliyle e, bunker Spartacus'un Hellion'larını şu anda durdurmaya yeterli. Kaçış alanı var mı diye ben bakıyorum rampada. Ee, yok, oradan geçmesi imkansız. İki supply deponun arasına baktım ama şu supply deponun yanındaki boşluk belki olabilir ama orayı da zaten kapatacaktır. Şimdi bu Hellion'lar en azından Spartacus'e harita konusunda bir e, avantaj sağlayacak. Spartacus'ten bu defa Cloak Banshee e, girişimini görüyoruz. Az evvel rakibi yapmıştı. Cloak kullanmamıştı. Bu defa Spartacus üzerine Cloak'u da ekleyerek deneyecek bunu. Diğer tarafta Litvanya cephesinde Stimpack, Combat Shield görüyoruz. Starport, iki adet reaktör inşası görüyoruz. Bakalım bunları nerede kullanıyor? Bir tanesi Barracks üzerinde, diğeri de Factory üzerinde. Toplamda dört Barracks, bir Factory ve bir Starport olacak. Üçüncü Command Center'ını da inşa ediyor.
Litvanyalı oyuncu. Bu arada Spartacus çok doğru bir hamleyle potansiyel üçüncü üsse bir marine gönderdi. kYem'in e, genişlemeyi tercih ettiği zamanı görüp ona göre hamle yapmak istiyor ve Cloak Banshee'si de doğu kanadından şimdi doğal üsse girdi. Bakalım kaç işçi alabilecek. Şöyle beş ve üzeri olursa tadından yenmez. üç oldu. dört olur mu? dört de oldu. Hemen kaçırması gerek. Aman aman aman. Cloak'u kullandı şimdi. Hızlı bir scan geldi ve oradaki Stimli Marinler Banshee'yi avlamayı başardı. Evet, dört. Bir tane başta scout gitmişti. dört S C V yani çok kötü de değil ama daha iyi de olabilirdi. Şimdi tekrar deneyecek Spartacus. Umarız bu defa daha başarılı, yani daha yüksek miktarda e, işçi kesmeyi başarabilir. Ama şimdi bu missile turret inşası bitmek üzere, o tehlike olacak. Hemen geri çek Spartacus. Ki doğru olanı da yaptı, geri çekti. O noktadan en azından kısa vadede Banshee'lerin girme şansı yok. Diğer tarafta da bir supply depo duvarı ördüğünü görüyorum üçüncü üssünün oraya. Spartacus şimdi kayaları yıkıyor. Direkt orada inşa edecek. S C V'yi görüyorsunuz. Üçüncü üssü hareketleniyor ama bir yandan bir Marine Marauder ordusu iki Medivac desteğiyle Spartacus'un üstüne doğru ilerlemeye başladı. Tabii ki Siege Tank ve Banshee'lerle bu ordu herhangi bir tehdit yaratmayacaktır. Açıkçası bir scan attıktan sonra bu rampaya çıkmayı düşüneceğini de sanmıyorum. Hep beraber göreceğiz. Yani çıkmaya çalışırsa da vallahi fena olmaz. Ama doğrudan üçüncüsü hareketlenecek. Burada bir cancel'a zorlayacak, iptale zorlayacak derken şimdi o kayalar yıkıldı. Tank menzilinde şu anda o ordu ama süratle tabii menzilden çıkarmayı başardı ve iptal, iptal ettirmeyi de başardı. Ki bu zaten ee, orduyu almış kadar oluyorsunuz bu harekette. Bu arada bir drop gelecek. Bunu bir şekilde durdurması lazım. Şimdi tekrar indiriyor ve olabildiğince splash damage'dan Hellion'ları vurdurmaya çalışıyor kendi Spartacus'un kendi tankına. Bu konuda ee, biraz başarılı olduğunu söyleyebilir. Çünkü bazı Hellion'lar öldü, birkaç tanesi. Kalanları da gördüğünüz gibi kırmızı ve turuncu halde. Orada hakkını vermek lazım. İyi mikroladı. Şimdi bu dropship'leri kaç, medevac'leri kaçırıyor ve Xel'Naga kontrolünü tutuyor. Haliyle şu anda üç üs gördüğünüz gibi tam anlamıyla şu anda yağmalıyor buradaki mineralleri ve gazını da almaya başladı. Income'da da e, bin civarı bir fark var rakip oyuncu lehine. Production tab'de de ben hemen şöyle bir özet geçiyorum. Artı bir Siege modu, Concussive Shells, artı bir zırh, Marine Marauder tank üretimleri, Armory görüyoruz.
beşinci ve altıncı rafinerilerini alıyor. beş adet baraka, barracks ekliyor. Bir faktörü ve tek lab görüyoruz. Spartacus cephesinde benzeri upgrade'ler ve e, inşalar ama daha az sayıda bir Viking, iki tank, iki Hellion, Armory ve üçüncü üstünde Command Center'ını almaya çalışıyor haliyle. Bakalım tekrar bir cancel'a zorlayacak mı ama Spartacus bu defa çok daha sağlam yerleşti. Bunu gördü sanıyorum. Evet, Medivac'leriyle oradaki şu gördüğünüz koridordaki tank hattını gördüğünde e, geri çekildi ki gayet doğru hareket kendi açısından. Bakalım herhangi bir drop girişimi olacak mı? Çünkü bayağı yüksek miktarda Medivac'i var. Buradaki kayaları da yıkmaya başladı ve bu e, bu sırada diyeyim, yani bu sırada uzak diyarlarda da dördüncü üssünü alıyor. Makro olarak gerçekten e, son derece başarılı şu ana kadar. Ama Spartacus'un mutlaka alacağı önlemler ve kafasında planları vardır. Çünkü ordu olarak da şu anda bakıyorum ben altmış altıya altmış, bir anda yetmiş beşe altmış üç. Spartacus'un bir üstünlüğü var ordu sayısı olarak. Çok fazla eğer ekonomiye makro kas, ekonomi kasmaya çalışırsa Spartacus rahatlıkla cezalandırabilir rakibini. Buradaki Barracks yolcudur Abbas, bağlasan durmaz. Bakalım Stim vur, vurmuyor. Sadece oradan uçurmaya niyet, niyeti var. Şimdi Stim vurdu ve tabii ki oradaki bina ilginç. elli enerjiyle. Bakıyorum tabii herhangi bir işçinin yetişme şansı <laughs> maalesef yok. Ama yine de birkaç saniye daha yaşaması kendi adına kârdır. Şu anda Spartacus supply olarak eşit ama haritanın kuzeyine baktığınızda arkadaşlar minimap'e e, toplam dört, beş, beşinci inşa halinde dördüncü bitti ve orbital oluyor. Yani buradan para kazanmasa bile sırf mule'larıyla, buradan gelecek mule'larla ekonomisini doğrultabilir derken bir cephe savaşı görüyoruz. Hellion'lar önde sürüklüyor savaşı. Şimdi Göbek Xel'Naga kontrolünü aldı. Onun avantajı da birkaç marine e, pişirmeye çalıştı. Barbekü yapmaya çalıştı. Tanklar, tanklar çok geride. Şimdi tankları ilerletecektir. Evet. Siege moduna da aldı ama çok akıllıca. Siege modunu gördüğü an e, tabii ki biyolojik ağırlıklı bir ordu ve hemen geri çekiyor kaybetmemek için. Bir saniye gecikse şu gördüğünüz on üç Siege tanktan çıkacak top atışıyla tüm ordusu tarumar olabilir.
Bu arada burada kayaları da kırıp bir flank girişimi mi yapacak? Şu an için olmasa bile ileride kullanabilir derken tank hattına giriyordu neredeyse. Ah, biraz daha geleydin de gelmedi ama. Spartacus yemlemeye çalışıyor orada Hellion Vikinglerle. Ama tuzağa düşmedi, geri çekiyor şu anda kendisini. Spartacus'te gördüğünüz gibi dördüncü Command Center'ını inşa ediyor. O da olabildiğince hızlı yaymak istiyor, e, kendi üstlerini. Hava, hava kuvveti olarak güzel bir avantajı var Spartacus'ün. Siege tanklar için olmazsa olmazdır bu hava desteği. Görüş alanı, özellikle hava ünitelerinin sağladığı görüş alanı. Gördüğünüz gibi rakip sürekli scan atmak zorunda kalıyor. Bu arada o Vikingleri yakalayacak Banshee'leri. Ay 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 ay. Of, tanklar sanıyorum orada dört beş adet ünite aldı Marine Marauder karışımı. Enerjiler bitik halde stimlemekten harap bitap düştü bu ordu. Kiem'in ordusu. Şimdi Spartacus Siege tank e, kuşatma moduna geçmeye zorluyor ve geri çekiyor. Kiem bu sayede gittikçe gördüğünüz üzere ana üssünden uzaklaştırıyor Spartacus'ü. Tekrar geri çekiyor. Snipe'layıp geri çekiyor. Gerçekten çok can sıkıcı e, bir şekilde oynuyor ve şu anda yapması gerekeni yapıyor. Spartacus'ü ana üstten uzaklaştırıp girmeye çalışacak. Buradaki üçüncü ise Spartacus'un tankları geldi. Siege modu olmadan iki tanesini snipe'layabildi. Üçüncü tankı gitti Spartacus'ün. Ama bunun karşılığında da Kiem'in tüm ordusu gitti. Ama diğer taraftan şimdi flank yapmaya çalışacak. Elinde bakıyorum ben bir sayfa dolusu Marine ve bir Marauder var. Hepsini stimleyerek geri kaçırdı çünkü yani siz de bu kadar tankı görseniz aynı şeyi düşünürdünüz arkadaşlar. Şimdi e, bir süre olaydan uzaklaşıp inşa üretim sekmesine bakıyorum ben. Spartacus'te artı iki görüyorum mekanik saldırı, mekanik ünitelerin saldırısı olarak. iki Siege Tank, bir Viking, iki Thor, iki Hellion ve beşinci Command Center inşası devam ediyor. Bu arada işçi hattına Hellion'larla girdi Spartacus. Dördüncü ise orada birkaç işçiyi kızartmayı başardı ama Marinler süratle yetişti. Ee, diğer tarafta bakıyorum bir Banshee ve üç S C V üretim var e, Kiem cephesinde. Spartacus'ün şu anda upgrade'leri uçmaya başladı. Blue Flame görüyoruz. Artı üç görüyoruz. Mekanik saldırı artı üç ve hava üniteleri saldırısı artı iki. Aynı zamanda üç Siege Tank görüyoruz ve Planetary'e dönüşen şuradaki Command Center'ı görüyoruz arkadaşlar ki rakibin biyolojik ünite oynadığını düşünürsek Planetary çok çok doğru bir seçim olacak. Şimdi tanklar Siege moduna geçti. Orada bayağı bir marine almayı başardılar yemleyip ama hava üstünlüğü şu anda bakıyorum ben Kiem'de. Gerçi Thor'lar tabii ki o Vikingleri rahatlıkla püskürtecektir ama sonuçta tankların vision açısından bu çok önemli. Şimdi araya aldı Spartacus.
Evet, siege tankları da orada düşürdü. Çok güzel bir konum aldı. Resmen iki tank e, bölüğünün arasına sokmayı başardı kYem'i ve bir anda tamamen er- eritti. Ve şimdi baktığımız zaman e, altı adet altı adet işe yaramaz Viking var kYem cephesinde. Spartacus'te tamamen iki artı iki vuruşa sahip siege tanklar görüyoruz ve şu anda burada daha taze taze inşa edilmiş tüm starportları tek lableriyle almaya başladı. Bu çok çok büyük bir avantaj ve çok güzel bir konumda siege moda geçti. Kuşatma moduna geçirdi tankları. Buradan e, neredeyse tüm üretim alanlarını almakla beraber bu arada bir flank görüyoruz ama ne kadar, kaç Marauder var burada? dört Marauder ve birkaç Marine var derken Banshee'sini de kaybetti Spartacus. O kuleleri çok güzel koymuş oraya. Ve Thor'lar zaten hazır oldu. Spartacus şu anda tamamen oyunu komuta eder vaziyeti e, vaziyette oynuyor ve bakıyoruz bu buradaki Marauder'lar da düşecek. Spartacus'un tankları da devam edecekler zafere yürümeye. Şimdi buradaki supply depolar da düştükten sonra dördüncü üssü, özür dilerim, üçüncü üssü alacaktır ve ondan sonra kYem'in yapacağı bir şey yok. Çünkü üçüncü üs çok kritik bir konumda. Hem e, dol mineral açısından önemli hem de bu arada üç tank var. Biraz zaman kaybetti siege moduna geçerken. Yine de tabii ki upgrade avantajı da almayı başardı. Gördüğünüz gibi supply'da seksen fark oluşturdu Spartacus ve üçüncü üstteki üretim binalarını da indiriyor tek tek. Buradaki barrackslar da düşecek, Armory de düşecek ki upgrade upgrade'ini de iptal etmek zorunda kaldı bu arada kYem. Spartacus seriyi üçüncü maça götürecek arkadaşlar. Thor ve tank desteğiyle ki son derece artı üç saldırıya sahip mekanik ordusuyla ikiye katladı rakibinin nüfusunu. Şu noktadan sonra kYem kasasında dört bin mineral ve bin beş yüz gazla good game'i vermek zorunda kaldı. Vallahi.